2 milyon. İki tane 2 milyon var.
İki.
Prens Yankı.
Şimdi hayırdır, niye bu kadar heyecanlandın ya? Arkadaşlar merhaba hepinize bu arada. Kazı kazan standı gördük burada. Çanakkale'deyiz. Yankı.
Anne bak.
İlk kez değil mi?
Anne bak, en büyük para 8 milyon. En büyük para 1 milyar.
Evet. 1 milyar TL. Evet. Yankı. Biz arkadaşlar hatırlarsanız yılbaşında Milli Piyango bile bulamamıştık değil mi Yankı?
Evet.
Bitmişti. Kazı kazan da bulamamıştık. Hiçbir şans oyununu oynayamamıştık. Şimdi de görünce oynamak istedik arkadaşlar. Yankı çok heyecanlandı.
Anne ben şu 1 milyarlıyım.
Ama anneciğim çok ufak bir para vererek deneyebiliriz. Bence en ucuzu şu mesela. Şu 30 TL'liklerden bir deneyelim. Mesela ya da şu.
Anne.
Şunlardan bir deneyelim ama yüksek paralar verip kazanamama da var.
Bu ne? O 2 milyon.
Bence deneyelim.
2 milyon TL.
Tamam. Şimdi biz bunu merak ettik arkadaşlar.
Bunu yapalım.
Bunu oynamak istiyoruz biz. Bence şunlardan bak, şu sıradan bir de şu sıradan seçebilirsin.
Hayır. Bu sıradan bu.
Tam o sıradan seç o zaman. İstediğini seç şimdi. Kartlardan en öndeki olmayabilir, bu olabilir, bu olabilir. Hepsi olabilir. Tamam mı?
Hepsi 2 milyon.
Neyine bakıyorsun Yankı öyle? Ha?
En fazla sayısına bakıyorum.
Ha, ama hepsi aynı zaten.
Evet.
Evet.
Düzelteyim.
Ben 2 milyon istiyorum.
Hadi bakalım. Ya bir tane anneciğim şu sıradan seçebilirsin. Bak bu sıradan da seçebilirsin.
Hayır bu.
Tamam mı?
Ben buradan.
Oradan mı? Tamam, hadi bakalım.
Bunu seç.
Yani 30 liralık bir kart alıp belki de 2 milyon bile kazanabilirsin.
2 milyonluk. Ama olabilir.
Olabilir, niye olmasın? Hadi bakalım. Hadi anneciğim.
Bunu
Bir tane seç bence. En öndekini mi alıyorsun?
evet.
Tamam, en öndekini.
Nasıl kazacağım?
Tamam. Neresini kazıyacağız şimdi?
Bence şu ortadakini.
Size 60 lira borcunuz var değil mi?
Şunu kazıyabilir miyiz? Bunu alıyoruz bir.
Buyurun.
Ha.
Al canım.
Tamam. Bununla neresini kazıyor?
Hepsini kazıyorsun.
Ha, hepsini anneciğim. Şu altınların olduğu yerin hepsini kazıyorsun. Bakalım Yankı. Çok heyecanlıyım. Ne diyor? Anlamadım ben hiç. Bir şeyler yazıyor ama.
9 tane rakam var. Üçü aynı olacak.
Ha, üçü aynı olacak. Ha, üçü aynı olursa Yankı.
Hepsini öyle kontrol edelim.
Evet, hepsini bir bitir Yankı. Kontrol edelim. Arkadaşlar.
İki tane yapacağız değil mi?
Çok heyecanlı. Bir tane yapalım bir.
Şurayı da kazın.
Bir tane daha belki alırız. Bakalım bir buna önce.
Biraz daha yukarı. Evet. Kazın tutuyorum. Var mı 3 tane aynı rakamdan?
Tamam. Var mı Yankı?
Yok galiba.
3 tane yok ya. 2 tane var.
Sonra burayı da kazıyorsun.
Ay 2 tane var Yankı ya. Arkadaşlar.
Orada da para destesi.
Arıyoruz. Para destesi sembolü.
Hadi seç bir tane onlardan.
Para destesi sembolü çıkarsa.
Aa.
Ha, orada da çıkmadı yankı. Şunu da
Şimdi burada rakam tuttu. Burada da çıkması mı gerekiyor?
bakalım.
Maalesef yok.
Ya bakın arkadaşlar 1500 1500 iki tane çıktı.
Hadi ya. Bir daha yaparız ya. Bir şey olmaz.
Eğer 3 tane olsaydı mesela bundan o zaman kazanıyorduk yani.
Evet.
Neyse bir tane daha oynamak ister misin Yankı?
Evet, bir tane daha mı?
Bir tane daha deneyelim mi şansımızı?
Evet, bir tane daha.
Tamam. Bir tane daha. Bir tane daha deneyebilir miyiz?
Bu sefer yine bundan yapalım ya.
Onu mu?
Yok efendim.
Evet.
Tamam o zaman istersen bak şöyle ortalardan al Yankıcığım.
Bir daha bakayım maalesef.
Evet, bunu
Heh, tamam onu mu alıyorsun? Tamam onu aldık. Şimdi onu da bir kazıyalım.
hatta tamam.
Bakayım Yankıcığım.
Oo, 2 milyon TL var burada.
Dayı ne yapıyorsun bakalım? Hayır ya.
Bakayım anneciğim.
Hadi bakalım.
2 milyon. İki tane 2 milyon var.
İki tane buldun ama üçüncüsü var mı bakalım? Ya Yankı yok.
Üçüncü. Burada da 2 milyon varsa bir tane.
Yani bilmiyorum. Hadi bakalım.
Hadi 2 milyon.
Ya of.
Yok.
Ya yok. Bakayım bir dakika kontrol edelim. 500'den iki tane var. 30'dan bir tane, 60'tan bir tane, 300. Şu 120 mi?
Evet, bunda var.
Şu 120, ondan da bir tane.
Başka bir şey var mı yenge? Yok değil mi? Tamam.
Ya Yankı 2 milyondan iki taneydi ama maalesef 3 tane olması
120 120 240 borç. 240 bir de 60 lira orada var. Bakayım.
Vay.
gerekiyor.
Evet, o zaman 300 doğru.
Hemen şurayı da kazıyalım.
Görmedim.
Para destesi bulursak kazanırız. Ne diyorsun?
Kaç kazanırız?
Kaç kazanırız bilmiyorum onu. Ne kadar para destesi belki veriyordur bilmiyorum. Ne kadar yazıyordur.
Para destesi ne?
O zaman ben size borçluyum 300 lira.
İşte paraların olduğu böyle bir para destesi. Elmas çıktı mesela orada.
Dayıcığım.
Para destesi bulmamız gerekiyormuş.
Bu ne?
Ha yine kazı.
Ay Yankı hiç şanslı günümüzde değilmişiz yahu.
Hadi.
Vallahi. Bir daha şey yap.
Hadi ya.
Vav. Yankı.
Heh.
Kazanamadık be.
Ha, iki tane 2 milyon çıktı ya.
Ya kazanamadık ya.
Üçüncü de çıksaydı çok güzel olur.
Ya inanamıyorum yani. Nasıl oldu öyle?
Hayır, üçüncü. Anne.
Efendim.
Üçüncü 2 milyona çıktığını düşünsene ya.
Ya öf ya. İki tane 2 milyon çıkıp bir tane daha çıksaydı 2 milyon kazanabilirdik yani.
2 milyon çok büyük bir...
Neyse. Yankı ilk kez bu arada arkadaşlar şans oyunu oynadı. Bilmiyorum sizler daha önce oynadınız mı? Denk geldiniz mi?
Çok iyi ama bir şey olmaz.
Ama nasıl, eğlenceli miydi Yankı?
Evet, eğlenceli.
Eğlenceliydi değil mi? Ne güzel ama kazanması işte şans oyunu.
Bir şey olmaz.
Adı üstünde şans. Tamamen şans.
Mesela taş kağıt makas gibi.
Evet yani bir bilgi.
Mesela diğer adamı, diğer kişinin ne yapacağını bilemiyor.
Heh. Evet bir bilgi gerekmiyor, bir tecrübe gerekmiyor. Şans, tamamen şans yani. Neyse bakalım. Bugün de böyle olsun. Çarşıda gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Bir şey olmaz annem, bir şey olmaz.
Biz çarşıda görmüştük biraz önce.
Annem bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, aynen.
Bana
Oo Yankı, rengarenk şekerler varmış burada.
Ama şeker sevmiyorum.
Uuu. Ne kadar değişik şekerler. Şey gibi.
Şeker havuzu.
Hayır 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 hayır. Elimizi sokmuyoruz. Yankı, bunlar şeye benzemiyor mu? Hani ilkokulda böyle okuma yazmayı, böyle sayıları falan öğrenirken ki fasulyelere benzemiyor mu?
Ha, evet.
Hatırladın mı? Onlara benziyor sanki. Bakar mısınız arkadaşlar? Tam da onlar gibiler. Oh, bonibonlar, çakıl çikolatalar var burada.
Çakıl.
Çakıl taşı değil mi onlar? Çakıl taşı. Burası full şeymiş anneciğim, şeker çikolata.
Oo, bu ne ya?
Gel gel gel, bak şu büyük beyaz fasulye gibi duruyor değil mi? Aa Yankı bak, bunlar çok değişikmiş. Böğürtlene de benziyor.
Bunlar şey. Evet, böğürtlen bir de şey üzüm. Evet.
Böğürtlene de benziyor. Bak.
Üzüme de benziyor.
Bunlar da siyah renkli çikolatalar. Bunlar da artık bir şeker bence ama ne şekeri bilmiyorum.
Bu marshmallow'a benziyor.
Neye benziyor?
Muzlu marshmallow. Muzlu.
Ha, marshmallow. Ama ben o kadar yumuşak, bence sert bunlar. Ben yumuşak olduğunu düşünmüyorum Yankıcığım onların.
Bakalım.
Yok yok, hiç bakmaya gerek yok çünkü dokunacağımız şey de yok. E tamam, şekerci de.
Anne şu yumuşak gibi değil mi?
Heh.
Yumuşak gibi ama bak.
Hayır, sert değil mi?
Evet sen.
Aslında sert, evet.
Böyle şey
Arkadaşlar eve geldik şimdi. Anneciğim bu ne böyle?
karınca.
Karınca sürüsü mü? Arkadaşlar bu ne böyle?
Bence burası onların yuvası. Bak yuva kurmuşlar.
Ne?
Ay.
Anneciğim.
Ay bak işte şu delik var ya.
Aa, kimi giriyor, kimi çıkıyor, ne kadar fazla. İlk defa bu kadar fazla karınca görüyorum Yankı, bu ne?
Anne şuraya bak.
Ne? Bak, bak nereden nereye geliyorlar peki Yankı?
Şuraya bak.
Bak buradan böyle bak.
Anne bak şurada da var.
Evet ama baksana, bak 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 bak, oradan mı geliyor? Aa bir dakika, şöyle ilerliyor.
Oraya da gidiyorlar.
Bak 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 Yankı bak.
Anne bunlar.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz?
Anne yaprak taşıyor.
Bakar mısınız? Şu Yankı bak böyle arkadaşlar ilerliyorum. Şöyle size göstere göstere ilerliyorum.
Anne bak burası onların yuvası.
Bunlar ne taşıyıp yuvaya götürüyorlar.
Hayır yuvası buralar.
Yani karınca gibi çalışıyor derler ya arkadaşlar, çok çalışkan gerçekten hepsi.
Anne gel. Bak yuvası buralar.
Of.
Anne burası var yani.
Burası yuvaları değil mi?
Aha baksana çukur.
Bak oradan değil mi? Araya o deliklere giriyorlar bak.
Aha orası yuvası.
Kimi giriyor kimi çıkıyor. Neyse Yankı arkadaşlar eve geldik, kapının önünde.
Basma basma anne.
Kapının önünden atla anneciğim üstlerinden. Öyle yani. Ay Yankı bugün de böyle bitti mi ne? Değil mi?
Evet.
Bugünü de böyle bir bitirdik.
Bitecek ya.
Bitirdik. Evet, bugünü böyle bitirdik arkadaşlar.
Bugünün videosunu
Şans oyunu oynadık. Kazansaydık çok sevinecektik ama adı üstünde arkadaşlar, şans yani. Dediği doğru Yankı'nın. Ne yapabiliriz ki? Şans.
Bana hiç vallahi değil.
Bugün hiç şansımız yaver gitmedi ama bilmiyorum, başka şeylerde kazanırız biz de Yankı.
Ama anne iki tane 2 milyon.
Biz de başka şeylerde kazanırız be Yankı.
Evet.
Olabilir yani.
Yani az kalsın en iyisi çıkıyordu.
Evet, değil mi?
2 milyon.
Hadi bakalım, görüşürüz diyelim mi o zaman?
Evet, çok zor. Görüşürüz.
Arkadaşlarımıza görüşürüz arkadaşlar. Eve geldik, yorulduk, oraya git buraya git falan derken sizlerle de paylaşmış olduk. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.